Hatay'ın Belen, İskenderun ve Arsuz ilçelerinde çıkan orman yangınlarında zarar gören yaklaşık üç yüz hektar alanın ağaçlandırma çalışmalarının ilki on bir Kasım'da düzenlenecek ağaçlandırma seferberliği töreniyle başlayacak. dokuz Ekim tarihinde Hatay'ın Belen ilçesinde başlayarak İskenderun ve Arsuz ilçelerine sıçrayan orman yangınında yaklaşık üç yüz hektar ormanlık alan ve çok sayıda iş yeriyle ev zarar gördü. Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yanan orman arazilerinin yeniden ağaçlandırılması için çalışmalarını sürdürüyor. Belen'de düzenlenecek on bir Kasım Ağaçlandırma Seferberliği'nde ilk etapta elli hektarlık alana seksen bin fidan dikilecek. Fıstık çamı, kızılçam, zeytin ve servi fidanlarının dikileceği Milli Ağaçlandırma Günü ile ilgili törenin yapılacağı bölgede çalışmalar sürüyor. Yangın bölgesinde vasfını kaybetmiş ağaçların kesilmesi ve arazinin yeni fidan dikimine hazır hale getirilmesi için çalışmalar yapılırken, kesilen ağaçlar da yine Orman Genel Müdürlüğü tarafından kağıt yapımında kullanılmak üzere bölgede muhafaza ediliyor. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden Hatay'daki yangınlarda zarar gören alanlara dikilmesi için gönderilen fidanlar da Orman Genel Müdürlüğü'nün yapacağı planlama çerçevesinde toprakla buluşturulacak. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir ağaçlandırma çalışmaları kapsamında Hatay'da Geleceğe Nefes Projesi ile birlikte bir milyon beş yüz altmış üç bin fidanın toprakla buluşturulması hedefleniyor.